Türkiye'den gelenlerin yediği haltlardan birkaç tanesi daha. Türkiye'den özellikle Amerika'ya ilk gelenler burada DoorDash yapıyorlar. Yani yemek dağıtıyorlar. Neden? İngilizceler yok. Bir şekilde gelir kazanmak zorundalar. Bu olay Costa Mesa Newport Beach'te geçiyor. DoorDash yapan bir gruptaki çocukların bir tanesi tuvalette çok uzun kalıyor ve diğer bir çocuk da diyor ki ya niye tuvalette çok uzun kaldın? Biz işte ekmek paramızın peşindeyiz. Çünkü bunlar da on on beş dakika gibi bir mola alıyorlar. Neyse, aralarındaki tartışma biraz büyüyor. Bir tanesi sen benim kim olduğumu biliyor musun? İşte benim ailem bu, bak ben seni öldüreceğim falan gibi bir takım saldırıda bulunuyor. O restorandan ben yiyorlar, yani giremiyorlar. Daha sonra bu çocuklar tesadüfen başka Costa Mesa tarafında Türk restoranının önünde karşılaşıyorlar. Bu tuvalette kalan çocuk diğer çocuğa bir dayak atıyor ve üstüne demir sandalyeyle saldırıyor. Bu cana kasıttır. Ne oluyor biliyor musunuz? Amerikan polisi geliyor. Yaklaşık bir aydan beri hapiste. Yani burası Türkiye değil. Ailesi Türkiye'den bu arkadaşlara davadan vazgeçin gibi, Türkiye'de var ya bu davalar, kontak ediyorlar. Fakat arkadaşlar davalarından vazgeçse bile Amerikan hükümeti bu tip saldırılarda hiçbir şekilde kurallar esnek değil. Çocuk bir aydan beri içeride. Amerikan polisi sizin amcanızın, babanızın, dedenizin, ağanın kim olduğunun, Türkiye'de kim olduğunuz umurunda değil. Adam aldılar mı götürürler. Bir aydan beri içeride. Yaklaşık olarak bir on on beş gün sonra jüri ile davası olacak. Yani kafanıza göre benim ailem Türkiye'de budur, şu yok ben şuyum gibi burada millette dalaşmayın. Çünkü Amerikan polisinin bunun umurunda değil, içeride kalırsınız. Haltları yemeyin. Böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman hapishanelerden çıkamazsınız. Burası Türkiye değil.